Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Baytamin T V'den herkese merhaba. Ben Editör Joker. Baytamin T V'ye hoş geldiniz. Cumartesi günü bülteniyle karşınızdayım. yirmi sekiz Eylül Cumartesi karşılaşmalarını değerlendireceğiz. dört tane karşılaşma sizin için ayarladım. Güzel geçeceğini umuyorum. İdeal tercihlere gittim. Sizin istediğiniz gibi risk yok bu yayında. Gelme olasılığının yüksek paylaşımları sizlerle dostlarımızla olacak. Hangi maçlar bizlerle olacak? West Ham United, Manchester City, Udinese Inter, Galatasaray Kasımpaşa, Osasuna Barcelona karşılaşmalarıyla karşınızdayım. İlk karşılaşmamız ve West Ham United Manchester City olacak. Onun öncesinde ilk defa karşılaşıyorsak kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Videolara hala ısrarla beğeni gelmiyor. Yani bizim için izlenme değil de beğeni ve yorumlar daha önemli olduğunu sizlere iletmek istiyorum. Bütün yayıncılar artık beğeni gelmediği için isyan ediyor. Yani ve beğeni ve yorum olmazsa, etkileşim olmazsa bu işi yapmanın da çok fazla amacının olmadığını düşünüyorum. Yani Instagram'dan kupon almak daha mı iyi? Sizlerin kazanması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sadece kazanmanız için kupon vermiyoruz. Fikirlerimizi sunuyoruz. Piyasa beklentilerini sunuyoruz. Bu videoda piyasa beklentisi ve yapay zekanın bizlere vermiş olduğu tahminleri de sizle paylaşacağım. Yapay zekaya neden destek aldığımı sizlere iletmek istiyorum. E, geçen Barcelona maçı biliyorsunuz bir sıfır bitmişti. Ben orada kale karşılaşması paylaşıyorum V I P gruplarımda, bilenler bilir. Orada iki buçuk üstünde Barcelona kazananlara gidecektim ve sonradan aklıma geldi ve yapay zekayı bir göz atmak istedim ve orada da maçın ilk yarısını Barcelona kazanabileceğini, en ideal tercih bu olacağını bize söyledi. E, son sekiz yani e, çıktığı maçta son sekiz kere karşılaştığı takımla hep ilk yarılardan maçı kazanmış, tarih tekrar tekerrür edebilir. İdeal tercihe gidebilirsiniz demişti. Biz de ona uyaraktan öyle bir seçeneğe gitmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi bizim için beğeniler önemli. Beğenilerden yorum, pardon, beğeni ve yorumlardan para almıyoruz. Ücretsizdir. Korkmayınız efendim. Beğeniyorsanız evet videoyu beğenin. Beğenmiyorsanız da dislike'a basarak e, bize tepkinizi gösterebilirsiniz. Bu bizim için çok önemli. Tekrar tekrar söyledim. V I P gruplarımıza gelmek isteyenler beş yüz kırk bir dört yüz doksan sekiz yetmiş bir on iki iletişim hattından bizlere ulaşabilir. Orada da yolu düzgün yollarımıza devam ediyoruz. Yurt içi, yurt dışı ve kasa katlamında da güzel serilere imza atmış bulunmaktayız. Şimdi tekrardan maçlara geri dönersek West Ham Manchester City karşılaşmasında önce piyasa beklentisi iki bir üç bir ayarında Manchester City kazanır. Bir beklentisi var. X G'si böyle çıkıyor.
Peki yapay zeka öncelikli tercihinin bize Manchester City'nin kazanacağını öneriyor. Skor olarak da iki sıfır iki bir bitebileceğini düşünüyor. Benimse tercihim burada ne olacak? dört buçuk altında iki olacak. Biraz riskli, iki sıfır yedi gibi bir oranı var. Sistem kuponlarına daha uygun, ideal kuponlarda biraz değerlendirmesi risklidir. Deplasman bir buçuk üstü veya kazanırı daha iyi olacak ana kuponlarda. Bunun uyarısını da verelim. Lütfen bütçelerimizde açmadan verelim. Hatta editör arkadaşıma da bir görsel atacağım. Ee, grubumuzda bir arkadaşımızın yani o kadar misli bastığını bilmiyorduk aslında. Ee, ideal kuponumuzu biraz değiştirerek oynadı. Yani daha güven yükseği olsun diye. Çünkü bir borç ödemesi varmış. Öyle bir şey olduğunu bilsek hatta gruplara dahil almazdık. Bundan emin olabilirsiniz. Ve kalkmış on K basmış. E, Leverkusen tüm dünyaları yatırdı. bir buçuk üstünde kazanırı kale karşılaşmamızda olan, olan karşılaşmayı değerlendirmiş. Bir de Fenerbahçe'nin bir buçuk üst golü. Mesela iddaa nokta com'da tek onu alsaydı bir altmış dokuz oranı on K vurmuş olsaydı yedi bin T L çok temiz alırdı. Ama tabii bizden habersiz şekilde böyle oynadığı için onu da editör arkadaşımıza ve yönetmenimize iletiyorum. Ekrana verirse siz de o kupondan haberdar olacaksınız. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Bütçenizi açmayın. Yani kredi kartıyla kredi çekerek veya riske atacağınız paraları atıp da burada katlayıp da ödemenizi gerçekleştirmeniz çok çok zor efendim. İddiadan zengin olmak gerçekten sandığınız kadar kolay değil. Hayal dünyasında yaşamayın. Lütfen gerçek hayata dönün. Para kazanması gerçekten zor. Bu uyarıyı sizler için yapıyorum. Başınıza attıysanız artıysam eğer hakkınızı helal ediniz. Şimdi benim de maçı beklentimi söyledim. Sizin dört buçuk altında kazanır ve yapay zeka tahminlerinizi istersiniz. Şimdi Udinese Inter karşılaşmasında Y C'si üç bir iki bir ayarında Inter kazanır diyor. Peki yapay zeka bize ne diyor? Maçın öncelikle iki buçuk üstünü bekliyor. Skor tahmini vermem gerekirse üç bir, yani e, karşı gol var. iki buçuk üst mesela yüksek tercihe gidebilirsiniz. Burada benim yani yapay zeka ile ve X G ile ayar çekmek gerekirse bu karşılaşmaya o şekilde tahmin edebilirsiniz. Ben direkt ideale gittim. iki buçuk üst dedim. bir altmış bir gibi oran artık Inter'in kazanması gerekiyor. Milan karşılaşmasını unutulması gerektiğini düşünüyorum. Siz de aynı düşüncesi, aynı düşüncede olmadığınız hiçbir tahmini alıp da kuponlarınıza koymayın diye sizleri de uyarmış olalım arkadaşlar. Şimdi üçüncü karşılaşmamız Galatasaray Kasımpaşa. Ekşisi piyasa beklentisi üç sıfır üç bir ayarında Galatasaray kazanır. Yapay zeka net bir şekilde iki sıfır, yani maçın üste gitme olasılığını zor görüyor her nedense. Çünkü Galatasaray rotasyona gidebilir arkadaşlar. Takım biraz yoruldu. İşte Osimhen yerine Icardi, işte Icardi doksan dakikayı kaldırabilir mi? Ee, zaten Saray'ın halan keserse Torreira'yı biraz alta doğru gider. Keser kesmez bilmiyorum. Onu maç saatinde belli olacak ama benim bildiğim tek bir şey var. İddianın bize o hediyesi olacağını düşünüyorum. dört buçuk üstünden korner çıkar. İlk yarıdan bir kırk sekiz gibi bir kırk sekiz gibi bir oranı var. İdeal tercih de burada ne olabilir? bir buçuk üstte Galatasaray çok rahat bir şekilde de tercih edebilir ama benim tercihim ilk yarı dört üst korner bir kırk sekizden kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Biz oranları nereye bakıyoruz? İddaa nokta com'a göre sizlere de öneriyoruz. Bugün haberiniz olsun. Oranlar orada biraz daha yüksek. Şimdi son karşılaşmamız Osasuna Barcelona karşılaşmasında piyasa ve yapay zekaya baktığımız zaman piyasa beklentisi iki sıfır iki bir gibi net bir Barcelona galibiyeti önermiş. Yani önermiş derken öyle görünüyor, öyle gösteriliyor. Yapay zeka tahminlerine baktığımız zaman üç birin ayarında bir Barça galibiyeti bekliyor ve Barça kazanır diyor. Ee, Osasuna'nın da ev sahibi avantajını kullanarak bir gol atabilir diyor. O yüzden üç bir skoru bizlere çıkarmış. Peki biz burada neye gideceğiz? Ben burada beş gol çıkma olasılığını zor görüyorum. dört buçuk altında iki diyorum. bir seksen sekiz gibi bir oranı var. Kafanız yatarsa bu şekilde değerlendirirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Hatırlatmalarımızdan sonra vedalaşacağız. Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür eder. Videomuz eğer hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Bir de V I P gruplarımızda alımlarımız devam ediyor. Yarı profesyonel seviye grubum var WhatsApp'ta. Ona ben bakıyorum bir hamburger fiyatına. Bir de editörümüz Bay Tahmin'in grubu var beş yüz T L. O da Telegram'a özel bir gruptur. Profesyonel şekilde yardım almak isteyen bütün değerli dostlarımızı gruplarımıza bekliyoruz. Hiçbir şeyin yüzde yüzü ve garantisi yoktur. İddiadan para kazanma hayallerinizi bence biraz daha düşünün derim. Hayal dünyasında yaşamayın. Söyleyeceklerim bu kadardı. Yorumlar kısmında da mutlaka fikir ve görüşlerinizi bekliyorum. Bu videoda skor sorusu veya e, yarışma sorusu olmayacak. Katılım olmadı son videomuza. Bu gerçekten bizim için üzücüydü. Umarım gereken desteği bize gösterirsiniz. Gösterdiğiniz zaman e, bu videoya yirmi beş beğeni gelir ise cumartesi günü ve pazar günü V I P gruplarımızdan bazı içeriklerimizi Telegram'da paylaşacağız. Onun da linki açıklamalar kısmında olacak. İletişim hattımızda açıklamalar kısmında sabittir. Bize oradan ulaşabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yazdığımız gibi gelir. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin.